Antalya'da arkadaşından aldığı motosiklette seyir halindeki genç geçirdiği trafik kazası sonrası kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Kaza anı güvenlik kamerasına yansırken yakınları ve arkadaşları tarafından teslim alınan gencin cenazesi toprağa verilmek üzere memleketi Konya'nın Tuzluklu ilçesine götürüldü. Kaza öğle saatlerinde Kepez ilçesi Kültür Mahallesi Dumlupınar Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre arkadaşından emanet aldığı motosikletle Dumlupınar Bulvarı üzerinde seyreden Ramazan Harmankaya seyir halindeyken motosikletin vitesini değiştirdiği sırada arka tekerlek bir anda kendisini kilitledi. Tekeri kilitleyen motosikletin kontrolünü kaybeden Harmankaya savrularak yol kenarındaki kaldırım taşlarına çarptı. Kazayı görenlerin 112 acil çağrı merkezine ihbarıyla olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edilirken başını kaldırıma çarpan motosiklet sürücüsünün yardımına vatandaşlar koştu. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesiyle yeniden nabız alınan genç sürücü ambulansla Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Harmankaya burada doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Cansız bedeni Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılan Ramazan Harmankaya'nın cenazesi işlemlerinin ardından ağabeyi, yakınları ve arkadaşları tarafından teslim alındı. Cenazenin teslim alınması sırasında Ramazan Harmankaya'nın ağabeyi ve yakınlarının gözyaşlarına hakim olamadığı görüldü. Geçirdiği motosiklet kazası sonrası feci şekilde hayatını kaybeden motosiklet sürücüsü gencin cenazesi toprağa verilmek üzere memleketi Konya'nın Tuzluklu ilçesine götürüldü. Öte yandan kaza anı ise bir iş yerinin güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde Ramazan Harmankaya'nın seyir halindeyken bir anda motosikletin kontrolünü kaybederek yol kenarındaki kaldırıma çarptığı görüldü.